Misli Hikayeler bir tarihi absürt komedi podcastıdır. Her hikayenin tarihi ve hikaye unsurları gerçek olmasına rağmen diyaloglar tamamen hayal gücüne dayanmaktadır. Ben Emirşah Mitchell, yani Miş, bu hafta sizlere U F O fenomeninin başlangıcı Roswell kazasından bahsedeceğim. bin dokuz yüz kırk yedi yılının Temmuz ayında Mac Brazel adında bir çiftçi tarlasının çöple kaplandığını görüyor. Hemen traktörünü oraya sürüyor. Bir görüyor ki uzaktan çöp sandığı şey aslında bir enkaz. Ama o kadar büyük bir alana yayılmış ki uçak kazası mı, Nuh'un gemisi mi yoksa birinin devasa düdüklü tenceresi mi patlamış anlamak mümkün değil. Parçalar alüminyum folyo, çiçekli koli bandı ve kırtasiye işi renkli karton parçalarına benziyor. Aradan birkaç gün geçiyor, çöpleri topla topla bitmeyince ben en iyisi şehre ineyim de birilerine söyleyeyim, gelip bana yardım etsinler. Şuna bak, belim başım tutuldu diyor. En yakın şehir de yaklaşık elli kilometre uzaklıktaki Roswell. Roswell şehir merkezine varınca Mac ilk önce eşinin verdiği markette pazar listesindekileri alayım da aradan çıksın. Yoksa unutursam benim hanım başımın etini yer diye dükkan dükkan geziyor. Tabii bu sırada insanlar bizim çiftçiyi çok sık görmediklerinden hemen muhabbete başlıyorlar. Oo Mac, seni gören de cennetlik. Kilo mu aldın sen de bakayım. Çiftlik hayatı da yaradı. Çocuklar nasıl? Aman hanımını da al gel de bir çay içelim bir akşam falan derken kasabadan emminin biri birkaç gün önce gökte anlam veremediği bir cisim gördüğünden bahsediyor. Mac de hemen nasıl bir cisimden bahsediyoruz ya diye sorunca emmi de böyle beyaz ışıktan porselen çay tabağı gibi bir şeydi diyor. Hatta pilot yeğeni Kenneth Arnold'un da bir hafta önce kaybolan bir uçağı ararken yerden dört metre yükseklikte böyle hızlı uçan dokuz tane ışıktan uçan daire görmüş diyor. Bunun üzerine Mac elindeki pazar torbasını bir hışımla at arabasının arkasına koyduğu gibi polis istasyonuna gidiyor. Polis amiri George, aman da aman hoş geldin Mac efendi, sen buralara gelir miydin? Oğlum şuradan bize iki çay kap falan diyor. Mac de yok ben bir şey içmeyeyim, sana bir şey söylemem lazım diyor. Komiser de oğlum çaylar iptal, bana bir oralet kap falan diyor. Neyse Mac etrafa bakıyor, kimse yok. Sessizce komiserim diyor. Benim tarlanın üzerine bir şey düştü. Birkaç gün oldu ben toplamaya çalıştım ama her yerleri kaplamış. Ben Roswell'e geleyim de yardım isteyeyim, konu komşu bir el atsın dedim ama duydum ki etrafta uçan çay tabağı gören olmuş. Sanırım benim tarlaya düşen de onlardan biri diyor. Komiser bir yandan bisküvisini oraletine bandırıp bir yandan da vay arkadaş demek senin tarlaya düştü ha falan deyip kasabanın hemen dışındaki Roswell hava üssünü arıyor. Ama hava üssünden kimse komiser George'u ciddiye almıyor. Ya sallamayın oraletçi George'u, yok uçan tabak varmış da kasabada, yok tarlaya düşmüş de biz ayak işlerini yaptırmaya çalışıyor deyip çiftçi Mac'in tarlasına bakmaya gitmiyor.
Aradan birkaç gün geçtikten sonra Mac gene enkazın olduğu tarlaya gidiyor ama bu sefer hanımını, oğlunu falan da alıp enkazdan toplayabildikleri kadar parça toplayıp polis istasyonuna götürüyor. Mac, komiserim bak sana söylediğim çerçöp bu işte. Hiç bildiğim bir şeye benziyor mu diye soruyor. George da hemen oğlum bize üç çay bir oralet falan deyip odasının kapısını kapadığı gibi gene Roswell hava üssünü arıyor. Artık komiser George ne dediyse telefonda bu sefer onu hava kuvvetleri generaline bağlıyorlar. General Roswell'den beş yüz kilometre uzaklıkta ama duyduklarından sonra ben hemen ilk uçağa atlayıp geliyorum. O zamana kadar da binbaşı Marcel'i göndereceğim. O gelsin önden bir baksın şu kör olası tarlaya diyor. Komiser George da çiftçi Mac, binbaşı Marcel'i de alıp çiftliğe geri dönüyor. Binbaşı enkazı gördüğü gibi tövbe bismillah bu neymiş böyle, şahsen binlerce kişinin başıyım, hayatımda hiç böyle bir şey görmedim diyor. Alüminyum folyo gibi gözüken inanılmaz derecede hafif ama elle bükülmesi mümkün olmayan bu parçalardan birkaçını çekiçle vurup kibritle yakmaya çalışıyor. Ama parçaları neredeyse yok etmek imkansız. Hava Kuvvetleri Generali Roswell'e vardığı gibi bütün hava üssü çiftçinin tarlasına gidip çerçöp ne bulurlarsa topluyorlar. Hazır buraya kadar da gelmişken deyip çiftçi Mac'i de tutuklayıp eğer bir daha bu olaydan bahsedersen seni evinden aldırırız falan diye tehdit ediyorlar. Mac de e, burası zaten benim evim falan deyince senin de dilin amma uzunmuş falan diye bir tartışma çıkıyor tabii. Bu arada çiftçi Mac öyle çok insan seven biri değil. Kendi halinde en yakın kasabadan elli kilometre uzaklıkta telefonu, televizyonu, interneti olmayan bir insan. Şehrin trafiğinden, gürültüsünden, ne bileyim at arabası egzozundan uzakta yaşayayım derken hayda ufolar geliyor adamın tarlasına. Bir de üzerine tutuklanıp askerler tarafından tehdit edilince gökten nur yağsa bana uzaylı düşer işte, bir huzur yok şu dünyada, Allah canımı alsa da kurtulsam falan diye söyleniyor. Kayıtlara göre de bu olaydan hemen sonra Mac tası tarağı toplayıp ülkenin öbür ucuna taşınıp çiftçiliği bırakıp Galaxy Bakkal adında bir dükkan açıyor. Buldukları enkaz parçalarını üsse taşıdıktan sonra heyecandan eli ayağı titreyen binbaşı Marcel komutanların emriyle Roswell günlük gazetesini arıyor. Tabi Roswell kasabasından yüzlerce kişi birkaç haftadır gökteki ışıktan, uçan çay tabağına benzeyen dairelerden, tanımlanamayan cisimlerden bahsettiğinden dedikodu çoktan gazetecilerin kulağına gitmiş. Hava kuvvetlerinden binbaşı gibi kumandan başkan bir insanın da bu konuda konuşmak istemesi gazetecilerin işine geliyor. Binbaşı Marcel, Mac'in tarlasında buldukları alüminyum folyoya benzeyen enkaz parçalarını elinde tutarak gazetecilere poz verip Amerikan hükümeti uçan daire ele geçirdi diyor.
Böylelikle gazetede bu Roswell hava üssünden resmi bir açıklamadır. Alın bakın bu da Marcel Reis'in U F O parçalarıyla fotoğrafı diye başlık atıp gazeteyi basıyor. Tabii bin dokuz yüz kırk yedi yılından bahsediyoruz. Uçan daire ya da uçan çay tabağı denilen konsept daha yeni yeni ortaya atılıyor. U F O kelimesinin ortaya çıkması bile daha üç sene var. Bu arada hatırlatma notu, U F O İngilizce'de Unidentified Flying Object anlamına geliyor ve tam tercümesi tanımlanamayan uçan nesne. Yani hava kuvvetleri biz uçan daire ya da U F O bulduk dediğinde aslında uzaylılardan bahsetmiyor. Sadece tanımlayamadıkları uçan bir cisimden bahsediyor. Buna rağmen sadece dört saat sonra gene Roswell hava üssünden daha da rütbeli, daha da başkan birisi gazeteyi arayıp yok ya bir karışıklık olmuş. O tarladaki enkaz aslında hava balonu. Siz de ne safsınız amma da inandınız deyip binbaşı Marcel'i yalanlıyor. Ama tabii herkesi inandıramıyorlar bu açıklamayla. Çünkü bahsettikleri hava balonları insansız olmasına rağmen görgü tanıklarına göre ortada cesetler var. Roswell kazasının gazetelerde çıkmasından sonra şehrin her yerinden insanlar ortaya çıkıp ben de uçan daire gördüm. Hatta uçan dairenin perdeleri açıktı, içindeki pilotunu, hanımını, çocuğunu bile gördüm falan diyorlar. En bilinen tanıklardan bir tanesi de Roswell Hava Üssü Hastane Sekreteri Miriam. Olayın haberlerde çıkmasından birkaç gün önce hastanede bir telaş olduğunu fark ediyor. Etrafta tanımadığı bir sürü asker ellerine simitle Roswell'in meşhur yayık ayranından almış hastane kantininde takılıyor. Miriam de biraz meraklı. Aa ne oluyormuş orada falan diye böyle bir soruyor etrafa. Tabii o zamanlar cep telefonu mu vardı internette oyalansın kızcağız. Bütün gün anca etrafa bakıp kimin çorabı kaçmış, yok kim öğle yemeğinde bir oturuşta inek yemiş, yok kim kaç kere tuvalete gitmiş onları düşünüyor. Bakıyor hastanede kesin heyecanlı bir olay var, hemen ne olduğunu öğrenmeliyim deyip hastane müdürünü parmak uçlarıyla böyle yürüye yürüye morga kadar takip ediyor. Etrafı kollayıp kimse yokken hemen morga girip ünlü biri mi ölmüş, kimmiş, yakışıklı mıydı acaba ya, yazık oldu falan derken bir de ne görsün? Morgda bir sürü minik beden çarşafların altında. Miriam tabii hemen bir elham okuyup ölmüşlerin ruhuna gitsin vah gariplerim, çocuk muymuş bunlar falan diye düşünürken çarşaflardan birini kaldırmasıyla neredeyse aklının çıkması bir oluyor. Çarşafın altındaki çocuk falan değil. Hatta insan bile değil. Uzaylı. Miriam'ın anlattığına göre, tabii ben onun yalancısıyım, cesetlerin teni grimsi yeşil bir renk. Kocaman siyah gözleri ve koca koca kel kafaları var. Kızcağız tabii şok. Hava kuvvetleri gerçek uzaylı buldu aman yarabbim falan deyip bayılıveriyor. Bunu gören hastane hemşirelerinden biri hemen başına bir su döküp bileklerini kolonyayla falan ovalıyor. Neyse Miriam ayıldığı gibi hemen morgdan çıkıp koşarak eve gidiyor. Annesini gördüğü gibi sarılıp ağlamaya başlıyor garibim. Annesi ne oldu kuzum bir anlat kıyamam yavrum falan diyor. Miriam da dayanamayıp her şeyi anlatıyor. Annesi tabii vah benim güzel kızım uzaylılar kendi başını yesin. Sen gel iki lokma bir şey ye diyor ama Miriam'ın boğazından geçmiyor ki.
Ertesi gün sabah işe vardığı gibi hastane müdürü Miriam'ı odasına çağırıp dün senin morga girdiğini duydum. Gördüğün her şeyi unutacaksın. Eğer bir kişiye bile söylersen çok kötü sonuçlar olacak diyor. Miriam da tabii hemen eve gidip dün size söylediklerimi unutun yoksa kolumuzu bacağımızı kesip bizi dilendirecekler falan diyor. Ama kızın ailesi de ne sözünleri biliyor musun? Kızcağız ölene kadar hiç kimseye hiçbir şey anlatmıyorlar. Aradan kırk iki sene geçiyor. Miriam mekanı cennet olsun vefat ediyor. Ve ailesi öğreniyor ki Miriam bin dokuz yüz kırk yedi yılında uzaylıları gören tek kişi değil. Roswell cenaze levazımatçısı Glenn Dennis, Roswell'da bulunan bu enkazı duymadan önce üstteki morg görevlisinden ona birkaç kez telefon geldiğini ve küçük çocuk boyutunda hava geçirmez tabutlarının olup olmadığını ve elinde kaç tane olduğunu sorduklarını söylüyor. Dennis de tabii bir tane vitrinde bir tane de arkada depoda var deyince görevli e şimdi biz sipariş etsek ne kadar sürer getirmen, nakit versek bir indirim yapar mısın falan diye soruyor. Hatta görevli tekrar Dennis'i arayıp mumyalama sıvısında ne tür kimyasallar bulunduğunu ve bir vücudun kimyasal bileşimini değiştirmeden nasıl saklanacağına dair tavsiyesini soruyor. Dennis de tövbe de amirim neler oluyor orada, bak hepimiz mumya filmlerini izledik, onların sonu hiçbir zaman hayırlı değil falan diyor. Aynı gün öğleden sonra Dennis yaralı bir havacıyı hastaneye naklediyor. İçeri girerken dışarıda park etmiş birkaç tane askeri ambulans görüyor. Birinin de kapıları hafifçe açık, çaktırmadan uzatıyor kafasının içine bir bakıyor ki içinde böyle pembe, mor, siyah renklerde dışı parlak, paslanmaz çelik gibi görünen cisimler var. Deniz havacıyı doktorlara teslim ettikten sonra ödemeyi alabilmek için fişini onaylayacak birini aramaya gidiyor. Hastanenin bayağı hareketli olduğunu ve insanların böyle gergin gergin göründüğünü fark edip bir çay içmek için doktorların dinlenme odasına doğru yürüyor. Tam bu sırada tuvalet nöbetindeki askerlerden bir tanesi "Sen kimsin delikanlı? Ne işin var burada? Yürü git sümsüğü yersin suratına" diye bağırıp Dennis'i üstten kovalıyor. Dennis ertesi gün sabah fırından ekmek alırken bir hemşire arkadaşıyla karşılaşıyor. Hemen hastanede ne oluyor ya azıcık dedikodu ver falan diyor. Hemşire arkadaş da Dennis'e iki doktorun hastanede insan olmayan minik bedenler üzerinde otopsi yaptıklarını ve yardım etmesi için onu çağırdıklarını anlatıyor iki gözü iki çeşme. Deniz de hemen gel şuradan bir soğuk su iç falan derken hemşire kız peçetenin üzerine gördüğü uzaylıları çiziyor. Ama bu Deniz ve arkadaşının son görüşmeleri oluyor. Hemşire kızcağız birkaç gün sonra İngiltere'ye transfer ediliyor. Deniz bir daha da hemşire arkadaşından hiçbir haber alamayınca ben bu oyunu bozarım deyip gazetelere röportaj veriyor.
Kazadan yaklaşık yirmi üç yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş yılında adını vermek istemeyen bir doktor zamanında Roswell'e uçan daire düştüğünü bildiğini, çünkü Roswell Hava Üssü Hastanesi'ndeki uzaylıları otopsi yapıp içlerini dışlarını kurcalayanın kendisi olduğunu iddia ediyor. Bu doktora göre uzaylılar yaklaşık bir metre ile bir metre yirmi santim boyunda, kül gibi grimsi ten renginde, kel ve orantısız bir şekilde büyük kafalı, koca koca siyah gözlere sahip ve en önemlisi de vücutlarında bir sürü organ eksik. Gene Roswell Hava Kuvvetleri'nden Çavuş Brown, zamanında çiftçi Mac'in tarlasından uzaylıların cesetlerini halılara sarıp kamyonun arkasına yüklemeye yardım ettiğini ama tabii o zamanlar iPhone falan olmadığından videosunu, fotoğrafını çekip Instagram'ına, Twitter'ına koyamadığını iddia ediyor. Mac'in komşu tarlalarında çalışan çiftçilerden biri de bu kaza zamanı Mac'in tarlasının leş gibi uzaylı koktuğunu, kokunun kendi tarlasına kadar geldiğini söylüyor. En önemli tanıklardan biri olan komiser George da ilk kez Mac'in tarlasına gittiğinde dört tane uzaylı mahlukat gördüğünü söylüyor. George bundan kimseye bahsetmediğini, çünkü hava kuvvetlerinden birilerinin kendisinin beyninin pekmezini akıtmakla tehdit ettiğini söylüyor. bin dokuz yüz seksen yılında ufolojist Charles Berlitz, Roswell Kazası adında bir kitap çıkarıyor. Bu zamana kadar Roswell ile ilgili ortaya atılan her iddia, her tanık ifadesi bu kitabın içinde. Tabii kitap hemen New York Times çok satanlar listesinde bir numara. Herkes bunu konuşuyor. O kadar büyük bir tartışmaya dönüşüyor ki hava kuvvetleri de yeter, vallahi yeter, bıktık şu komplo teorilerinden deyip açıklama yapmak zorunda kalıyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında yayınladıkları rapora göre zamanında Mac'in tarlasına hava balonu, meteoroloji balonu düştü diyerek bu olayı örtbas etmeye çalıştıklarını doğruluyorlar. Açıklamalara göre Amerikan ordusu o zamanlar Project Mogul adında süper gizli bir casus projeyle hava balonlarına benzer mekanizmaların içine ses kayıt cihazları yerleştirip dünyanın herhangi bir yerinde, özellikle de Rusya'da nükleer test denemesi yapılıp yapılmadığını dinlemeye çalışıyorlar. Haziran bin dokuz yüz kırk yedi yılında da bu aletlerden birkaç tanesi Roswell etrafında kayboluyor. Bilim adamları çoğunu bulsa da iki tanesinin yerini tespit edemiyorlar. İşte bu sırada çiftçi Mac enkazı buluyor. Ama devletin bu casusluk projesini kimse duymasın diye Mac ve etrafındaki herkes tehdit edip enkazda da hava balonu deyip geçiyorlar. Ama tabii insanlar bu açıklamaya inanmak istese bile diyorlar ki devlet baba bize kırk küsür senedir yalan söyledi. Yalancı çobana döndü. Nasıl inanalım artık? Ayrıca hadi o casus hava balonuydu. Peki o uzaylı cesetlerini nasıl açıklayacaksınız diye soruyor insanlar. Aradan üç yıl daha geçtikten sonra kazanın ellinci yıl dönümünde Hava Kuvvetleri aşk olsun biz öyle insanlar mıyız diye başlayan tam iki yüz otuz bir sayfalık bir raporla o soruya da cevap veriyorlar. Yaptıkları açıklamaya göre zaman içerisinde olaylar ve tarihler birbirine karışmış ve sözde görgü tanıkları farklı zamanlardaki iki olayı kafalarında birleştirmiş.
bin dokuz yüz ellili ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda askeri jetlerin pilotlar için geliştirilen paraşütleri denemek amacıyla otuz otuz beş kilometre yükseklikten aşağıya yüzlerce manken atmışlar. Roswell raporuna göre insanların gördüklerini iddia ettiği grimsi ten renginde göz kapağı olmayan bu dört parmaklı tövbeler tövbesi uzaylı tanımları da o zamanlar kullandıkları deney mankenleriyle birebir uyuşuyormuş. Bu açıklamalardan sonra Roswell kazası artık tamamen bir efsaneye dönüşüyor. Kimisine göre devlet örtbas etmeye çalıştığı gerçekleri yeterince örtbas edemediğinden yeni bir örtbas raporuyla bir önceki örtbaslarını örtbas etmeye çalışıyor. Kimisine göre insanlar uçan daire hikayelerine inanmayı öyle çok istiyorlar ki yetmiş yıl önceki askeri deneyi bile bu derece ciddiye alıyorlar. Kimisine göre de uzaylılar cidden Roswell'i ziyaret etti ama hava üssü ateş edip U F O'yu düşürdü ve teknolojilerini tersine çevirip bir sürü askeri alet icat etti. Üzerinden yetmiş yıldan fazla bir süre geçmesine rağmen Roswell kazası U F O'dan bahsedince akla ilk gelen olaylardan bir tanesi. Konuyla ilgili yüzlerce kitap ve makale yazılıyor. Onlarca dizi ve belgesel çekiliyor. Ortaya o kadar çok iddia atılıyor ki insanlar neyin gerçek, neyin komplo teorisi olduğunu bugün bile hala bilmiyor. Bu arada olaydan istifade eden Çakal Roswell kasabası bol bol uzaylı kupası ve anahtarlığı sattığı dünyanın ilk U F O müzesini açıp uzaylı temalı sünnet düğünleri yapıp her yıl kazanın yıl dönümünde de U F O festivali düzenliyorlar. bin dokuz yüz kırk yedi yılında çiftçi Mac'in tarlasında gerçekten ne düştüğünü asla bilemeyecek olsak da şunu biliyoruz ki Roswell sonsuza kadar tüm zamanların en büyük gizemlerinden biriyle anılacak.
Yay!